Tarikatuna sahba vel hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil âlemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıfatını Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da alemlere rahmet olarak gönderdik diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle tazim ediyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da her yerde onun tazimi Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz'e tazim ettiği için bize de onu tazim etmek farzdır. Ona muhabbet etmek farzdır. Onu sevmeyen Allah Azze ve Celle'yi sevmez. Onu sevmeyen kimdir? Şeytanlardır. Sevmeyen şeytanla beraber olanlar da sevmeyen. Peygamber Efendimiz'i tazim etmek bu her zaman olması lazım. Bu ay daha fazla Mevlid Şerif ayıdır. Dünyaya teşrif ettiği aydır. Onun güzel her milletin kendine göre yazdığı mevlidler var. Arapların yazdığı var, Türklerin var. Herkesin var. Ama bu Osmanlı'da yazılan güzel Mevlid, Çelebi Efendi'nin Mevlidi, o daha maneviyatlı, çok yüksek. Onu herkes duymak ister, herkes ondan güzel muhabbeti çoğalır, daha güzel olur. Var her şeyde, başka lisanlarda da var ama bunun gibi bu, çünkü yazan Peygamber Efendimizin himmetiyle ona mazhar olarak yazmış olduğu için şeyin tesiri daha güzel. Şimdiki ahmak insanlar da alim bozuntusu insanlar var. Ya onlara dinleyen insanlar var. Mevlid için bidat der, bilmem ne der. Mevlid bidat olamaz. Mevlid çünkü Allah rızası için toplanmış, Peygamber Efendimiz muhabbeti için Toplanılmış yahut okunuyor, tek başına da okusan gene o rızaya nail olursun. Hem salavat getiriliyor hem tazim ediliyor. Onun için şeytan ve şeytanla beraber olanların en sevmediği şey budur. Onun için her türlü kötü sözü insanların kafasını karıştırmak için söyleyenler çok. Ama onlara dinleyen kazanmaz, kaybeder. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhabbeti bizi kurtaracak şey odur. Bizim amelimiz bizi kurtaramaz. Bizim amelimiz zaten bir hiç işe, bir şeye ne benzer ne bir işe yarar. Yani yarayacak olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbetidir. Onun için bu güzel hayatını bağışından beri, doğumundan beri, doğumdan önce nurundan bahsetmek nur olur. Sevap mertebelerimiz yükselir inşallah. Hayırlı, bereketli olsun. Muhabbetimiz ziyade olsun inşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve minallah tevfik. El Fatiha.